Ve Demirspor'dan Hasan'la birlikteyiz.
Hasan.
Gerçekten güzel bir mücadele izlettiniz. Öncelikle <laughs> Habib senle başlamak istiyorum.
Evet.
Geçtiğimiz haftadan bir kırmızı kart cezasıyla cezalandırılmıştın. Bugün takımını dışarıdan desteklemek zorunda kaldın. Ama güzel bir netice aldınız. Çağrı'da senin eksikliğini hissettirmediğini düşünüyorum. Yorumlar senin.
Teşekkür ederim ben kardeşim. Arkadaşların ayağına sağlık. Güzel bir maçtı. Zevkli bir maç oldu. İlk maçlar olmasına rağmen gayet hani ayağa pas yaptılar ama son dakikalara doğru biraz düştüler. Düştükleri için de biraz farklı mağlubiyet oldu ama güzel bir maçtı. Ya ben dışarıdan zevk aldım. Geçen haftaya gelirsek hocam doğru bir karar verdi. Kırmızı kart verdi. Doğruydu. Hocama buradan yani çok iyi yönetim yani yapıyor. Burada da aynı şekilde. Teşekkür ediyorum her takıma, her takımın da ayağına sağlık. Buradan arkadaşlara diğer maçlarda başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim değerli yorumlarından ötürü. Hasan, söz senin.
Öncelikle karşı takımı tebrik ediyorum. İyi bir mücadele oldu. Yani elimizden geldiği kadar mücadele ettik ama yani ilk maçın verdiği bir acemilik oldu. Yani bundan sonra kendimizi iyi toparlayacağımıza inanıyorum. Karşı takımı tebrik ediyorum.
Bu arada şunu da belirtmek istiyorum ki Aksu Turizm geçtiğimiz sezonu namağlup tamamlayan bir ekip.
Kendimi övmek istemedim şimdi. <laughs>
Bundan dolayı da bence ilk maçınıza nazaran gayet güzel bir performans sergilediğinizi düşünüyorum ben.
Valla
İlerleyen maçlarınızda da bunu yansıtacağınızı düşünüyorum.
tabii ki ilerleyen maçlarda daha kendimizi geliştireceğiz ve ayağa kalkıp yaparak daha iyi mücadele edeceğiz ve yani iddialıyız bu ligde. Ona inanıyoruz.